Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yarış zamanı. Evet, bu fırıldaklarla yarış yapacağız. Kazanan ne olacak? Ne alacak?
Dumuna.
Dondurma. Değil mi? Hadi 1 2 3 deyince başlayacağız, tamam mı anneciğim? Bakalım çarpışmasınlar, bakalım. Nasıl olacak yarışmamız? En son duran kazanacak değil mi?
3. 4.
Evet. İlk önce duran kaybediyor. Hadi. 1, 2, 3, bas. Ay.
Ne oluyor?
Allah'ım. Ama ya.
Aa!
Durma lütfen, sen niye böyle yaptın? Aa, duracak benimki. Herhalde duruyor Serhancığım.
Hadi.
Bakar mısın? Seninkisi çok güzel döndü.
Ben kazanıyorum ben.
Enes'ciğim. İnanmıyorum, benimkisi durmak üzere. Aa, birinci turda yarışı kaybettim.
Uh-oh.
Ben kazandım.
Serhan kazandı. Şimdi ikinci tura geçiyoruz çocuklar.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Evet anneciğim, getir takalım tekrardan onu. Yanıma gelsen benim. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Birinci turu kim kazandı?
Ben kazandım.
Evet, şimdi ikinci tura geçtik. Üçüncü turda bitiyor. 3 deyince bırakıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, bırak. Hadi bakalım. Oo, Enes'inki de çok güzel.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Evet ama lütfen durma. Serhancığım, seninkisi de güzel gidiyor.
Ben kazanacağım.
Bakalım Enes'ciğim kim kazanacak?
Ya. Bunu
Ay ne olur durma. Serhan, seninkisi de durmak üzere sanki. Öyle değil mi?
durmaz, durmaz, durmaz.
Bakalım. Enes sakın. <laughs> Yapma anneciğim, kim duracak? Ya Enes ya.
Kim kazandı?
İkinci turu da.
Ben kazandım ben.
Evet. Aslında yarışmayı sen kazanmış oldun şu anda.
Aa.
Evet, şimdi üçüncü turu da yapalım. Hadi bakalım. Üçüncü turdayız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. 1, 2, 3, bas. Wow, şu an çok güzel gidiyor. Acaba üçüncü turu kim kazanacak? Serhan mı yoksa annesi mi? Hadi bakalım. Ne kadar hızlı dönüyorsunuz. Acaba kim dönecek? Kim duracak? Serhancığım, kim duracak?
Bu durmayacak.
Bakalım, göreceğiz. Enes, kaybediyor muyuz yoksa biz? Wow. Hadi bakalım. Herhalde gene biz kaybettik. Ay.
O dönüyor.
Wow, ben kazandım.
Ben kazandım.
Evet. Biz kazandık. Enes'le bu sefer biz kazandık. Farkında mısın Enes'ciğim?
Yine döndü.
Evet. Son turdayız maalesef. Tamam mı? Çünkü ikinci turda Enes ellediği için bir tur daha yapıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Döndü.
Evet Serhancığım. Başlıyoruz. Hadi. 1, 2, 3, bırak.
Bu.
Aa, biz <laughs> Ay biz kazandık ya, inanmıyorum.
Uh-oh.
<laughs> Enes, Serhan <laughs> tam basamadı, yerde kaldı, inanmıyorum. Ve bizim hala dönüyor. Alabilirsin. Al fırıldağımızı. Hadi yaşasın.
Abi basamıyorum.
Biz kazandık. Enes hadi gidiyoruz dondurma yemeye. Al onu. Al. Al. Evet anneciğim al. Al. Al al gidelim. Al annem. Heh. Hadi yürü. Hoşça kal. Bay bay. <laughs> Serhan kaybetti. Üzgünüz. Ama Serhan'a da dondurma yediriyoruz tabii ki de. Tamam mı? Hadi bay bay. Hoşça kalın.